Fadile'yi hatırlayacaksınız. Fadile ve Emrah çiftini, Nuh Emrah çiftini hatırlayacaksınız. Programımıza iki, iki ay oldu mu?
Yok, üç,
Üç, üç ay
Üç ay
üç, üç.
oldu.
olmuştur.
Daha fazla herhalde.
Üç, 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 üç buçuk ay önce
Evet, evet.
Üç buçuk ay oldu.
misafir olmuşlardı programımıza.
Oldu aynı. Evet, sensin orada. Tamam, tamam.
Niğdeli Nuh Emrah ve Kamerunlu Fadile'nin aşkını, evlilik hikayelerini onları komple ekrana getirmiştik.
Dur.
Ve o zaman Fadile hamileydi ve doğdu Yusuf.
Yusuf.
Evet, Yusuf Arman.
Allah bağışlasın, Allah analı babalı büyütsün.
Amin, teşekkür ederim.
Şu Atlas ailemizin en yaramaz çocuğu. Atlas'a Atlas'a dedik ki bugün yaramazlık yapmazsan sana çıkışta dedik seni oyuncak mağazasına götüreceğiz ama.
Hiç diyorum ya. Ah, nasıl geçtin? Üç çocukla zaten hayat o kadar şey değil. Ama... <laughs>
Evet.
Atlas'a bak ya.
Atlas.
Atlas'a. Atlas gel buraya. Gel.
Tamam yeter bebeğim, gel.
Yeter Atlas, gel.
Yönetmenim buraya, buraya fokuslanalım.
Biri Niğdeli, biri Kamerunlu.
Ben Türkiye'ye gelince şöyle dedi. Tek gidiyorsun, tek geleceksin dedi. <laughs> Biz Afrika'ya gittik, tek gittim, üç kişiye gittim.
<laughs> Çok güzel ya.
Yolları İstanbul'da kesişti, ilk görüşte aşık oldular. Üç ay sonra mutlu bir yuva kurdular, evliliklerini nur topu gibi üç evlatla taçlandırdılar.
Kayınpederle kayınvalideyle aran nasıl?
Görüşüyoruz. Yani kayınpeder Fransızca gittim.
Gittin mi Kamerun'a? Mutlaka gitmişsindir herhalde.
Geçen sene Ramazan'da gittim.
otuz yedi yaşındaki Niğdeli Nuh Seren hayatının bir dönemini gezgin olarak geçirdi. Sri Lanka'dan Malezya'ya, Kamboçya'dan İtalya'ya, ülke ülke, kıta kıta dolaş. yirmi dokuz yaşındaki Fadila ise üniversite eğitimi için önce Samsun'a, oradan da İstanbul'a geldi. Bu iki ayrı dünyanın yolları işte böyle kesişti.
Bu adam beni ilk görünce şey evlenmeyi te- teklif etti, etti hatta.
İlk görüşte ya hocam. Dilek görüyor musun?
İlk aynen.
Evet ya, iyi.
İlk görüşte.
Ben dört senede anca ikna ettim.
Ya. <laughs>
Fadila ve Nuh o tekliften üç ay sonra evlendi. Mutlu evliliklerinde dört seneyi devirdiler. Çocukları Atlas ve Nil'le misafirimiz olduklarında üçüncü evlatlarının dünyaya gelmesini bekliyorlardı. Şimdi bu güzel ailelerine Yusuf da katıldı. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanan Fadila ve Nuh çifti mutluluklarını bütün sevenleriyle paylaşmaya devam ediyor. Atlas, Nil ve en küçük çocukları Yusuf'un tatlı halleri ise bu güzel ailenin vazgeçilmezi.
Darirara darara, dalilala dararam, dalila lay laliram, dalila dan da dara diraram. Ezberledim Emrah.
Ezberledim bir kısmını. Ama
Hadi bakayım.
Her
Atlas çok söylüyor.
Bir kız gördüm
sabah her sabah söylüyor.
Düm karalı bir kız gördüm karalı, sordum aslı nereli, sordum aslı nereli Fado.
karalı, bir kız gördüm karalı, sordum aslın nereli, sordum aslın nereli lefado. O günden ah bugüne, o günden ah bugüne, kardeş gönlüm yaralı, kardeş gönlüm...
Fado. O günden bugüne gönlüm yaralı, kardeş gönlüm yaralı, lefado.
Ana Fadile gitti. A, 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 ağlıyor. Ay bebiş ağlıyor. Orada mı o? Onu orada mı unuttuk ya? Babası şunu al ya, kızı kurtar.
Düzgün söylemediğin için kaçtım, olabilir mi?
Bak gördün mü? Düzgün söylemediğin için <laughs> ağladım.
Artık çok geç. <laughs> Üç çocuk. Ver bakalım.
Evet işte üç çocukla böyle zor oluyor tabii evde. Ev işleri değil mi Fadileciğim?
Bu ağlıyor, bu susuyor, bu susuyor, bu ağlıyor.
Tamam, tamam. Bak
Aferin.
Uyuyacak o.
seninle yemek yapacağız. Seninle yemek yapacağız şimdi.
Evet, uyuyacak.
Anne yemek yapacak.
En uslusu Nil galiba.
En uslusu ne şu anda, evet.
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 Ya seni yerim, seni yerim. Ya seni yerim ben.